Selam herkese. Arkadaşlar bir hafta sonundan hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Galiba benim lastik patladı. Kamyonun arka sağ lastiğinin içteki lastik ama zannedersem patladı. Nereden biliyorum? Gerçi ben onları 3-4 günde bir kontrol ediyorum. Nasıl ediyorum? Arkadaşlar tabii çocuklukta yaşadığınız bazı şeyler tecrübe oluyor. Şimdi 60'lı yıllarda benim babamın otobüsleri vardı İstanbul'da. Ben o zaman ufak çocuktum. Bizim otobüsün muavinleri lastikleri çekiçle kontrol ederlerdi. Hani karpuz alırken böyle tın tın yapıyor ya, lastik de öyle tın tın yapması lazım. Ben de o zamandan beri aklımda kalmış. Büyük arabada, kamyonlarda 3-4 günde ben bir kontrol ediyorum bu kamyonun lastiklerini. Çünkü niye diyorum? Biz metal taşıyoruz, hurda taşıyoruz. Boşalttığımız yerlerde metal parçaları yerde oluyor. Geri geri yanaşırken lastikler metallere basmış olabilir. Oradan kesilmiş olabilir. Zannetmiyorum çivi falan bir şey olacağını ama herhalde bir ya havası az. Çünkü 3 lastiğe vurdum. Tın tın ses geldi. O arka sağ taraftaki iç lastikten böyle lop lop ses geldi. Böyle içi geçmiş karpuz gibi ses geldi. O yüzden ben şimdi belki de bütün gün patlak lastikle çalıştım. Bilmiyorum ya havası az sevgili dostlar ya da patlak. Bugün mü patladı, dün mü patladı? En son ben 3 gün evvel kontrol etmiştim. Sabahları Almanca'da zaten Abfahrtskontroll deniyor ona. Fakat iç lastik olduğu için anlamıyorsunuz. Dıştaki lastik olsa veya ön lastik olsa görürsünüz indiğini. Anca ne zaman fark ediyorsunuz? Bir 5-6 ton yük yüklediğiniz zaman eğer arka sağ lastik arka sol lastiğe göre daha fazla yere yakınsa anlayın ki tek lastik üzerinde yük biniyor. İç lastik patlak veya dış lastik patlak. Dış lastik patlak olduğu zaman yük olmadan da boş arabadan da görebiliyorsunuz. Ama iç lastik patlak olduğu zaman göremiyorsunuz iç tarafı tabii. Dış lastiğin yükü yüklediğiniz zaman dış lastiğin şeyinden, durumundan patlak olup olmadığını anlıyorsunuz. Şimdi bakalım lastikçiye gidiyoruz. Bakalım lastiğin içinden ne çıkacak? Çivi mi çıkacak, metal mi çıkacak ya da hiçbir şey yok, havası mı az, ama zannetmiyorum havasının az olacağını. Sevgili dostlar, o lastik patlak gibi geliyor bana. Zaten şimdi usta onu anlamak için, iç lastik olduğu için onu sökecek. Dış lastiği sökecek, iç lastiği dışarı alacak.
Şöyle beraberce bir gidelim. İç lastiği dışarı alacak, şişirecek, suya sokacak. Hep beraber göreceğiz içinden ne çıkacağını. Bu kadar işin arasında arkadaşlar felaket iş var. Yani bu inşaatlar bitmiyor. Konteyner yok. Millet konteyner istiyor. Müşteriler konteyner bulamıyoruz. Ondan Ahmet'ten alıp Mehmet'e götürüyoruz. Mehmet'ten alıp Hasan'a götürüyoruz. Bir şekilde 400-500 tane konteynerden arkadaşlar insanların istediği tip konteynerler yok. Kimisi kapaklı istiyor, kimisi açık istiyor, kimisi büyük istiyor, kimisi küçük istiyor. Bir şekilde halletmeye çalışıyoruz. Bakalım bu lastik işi tam da ben işim bitti. Belki de ben dediğim gibi bütün gün o patlak lastikle şey yaptım. Pek fazla da yük almadım bugün. Mesela toprak oluyor, kiremit oluyor, beton oluyor. Almadığım için pek fazla anlayamadım. Zaten alsanız da yani gidişten bir şey fark etmiyor. Tek lastik idare ediyor. Arka taraf iki lastik yani Zwilling Reifen olduğu için pek anlamıyoruz ama Allah'tan da arka lastik. Eğer ön lastik olsa zaten görürsünüz. Görmeseniz bile yani indiği yerde telefon ediyorsunuz. Seyyar lastik tamircisi geliyor. Lastiğinizi tamir ediyor. Ama benim şansım var arka lastik olduğu için. Şimdi ben tek lastikle, arabada da zaten konteyner yok, yük yok, arkası boş görüyorsunuz. Lastikçiye kadar gideceğim. İnşallah orada da pek fazla sıra yoktur. Bugün de zaten cuma, yarın cumartesi pazar evdeyim. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Sıla yolunda böyle bir şey olursa ne olacak? Yedek lastiğiniz yoksa. Şimdi diyeceksin ki sende var mı? Yok. Bende lastik koyma yeri dahi yok. Yeri bile yok. Sadece ne var? Lastik tamir kiti var. O lastik tamir kitini de belli ölçüler içinde kullanıyorsunuz. Zaten o lastik tamir kiti pek fazla kullanılmıyor. Şimdi yeni arabalarda ben mesela Datça'dan İstanbul'a gelirken Balıkesir'de lastik hava basınçlarını eksik gösterdi bir tanesini ön sağı. Ama o hava sıcaklığından, havanın ısısından dolayı değişebiliyor. Sensörler geç algılıyor veya erken algılıyor, bir şey oluyor. Bir ileriki benzincide durdum ben Balıkesir'de, o yeni otobanda hepsini kontrol ettim. Bütün lastiklere, şimdi sıcakken zaten anlayamazsınız da belli bir barda bastım, hava bastım. Fakat İstanbul'a gidene kadar hep o lamba yandı ama lastikte inmedi. Osman Gazi Köprüsü'nden falan geçtim. Lastikte inmedi. Ertesi gün lastik, araba tabii yattı gece, lastikler soğuduğu zaman ertesi gün çalıştırdım. İkaz lambası falan sönmüştü.
Onlar biraz geç algılıyor, geç sönüyorlar zannedersem. İşte dediğim o kiti kullandığınız zaman zaten o kiti kullandıktan sonra lastiğe hayır gelmiyor arkadaşlar. Lastiğe zarar veriyor. Ama şimdi diyeceksiniz ki yanaktan yırtılırsa ne olacak yan taraftan? Kit ne yapacak? Kit hiçbir şey yapmayacak. Aynen lastiğiniz yoksa ADAC'ye telefon edeceksiniz veya bağlı olduğunuz bir sigorta şirketi arabanızla ilgili yolda kaldığınız zaman bir para falan ödüyorsanız oraya telefon edeceksiniz. Artık ne zaman gelir, ne yapar, gelir mi gelmez mi? Artık Sıla yolunda bir lastiğe kaç para verirsiniz? Bir lastik tamire lastik parası mı verirsiniz? Soru işareti. Allah kimsenin tekerine taş değdirmesin, lastiği patlamasın. Sağ salim gidip gelsin. Bir anımı anlatacağım size. Ben 79-81 askerdim İzmir'de. Benim 131 Murat arabam vardı. Yeni almıştım. Araba da biraz yüklüydü. Ailemi de almıştım arabaya, annemi falan. Murat 131, 1300 motor 131. Arkadaşlar İzmir'e gidene kadar bu yeni yollar da yoktu. Eski yollar. İzmir'e gidene kadar 3 sefer lastik patladı yolda. Aynı lastik 3 sefer patladı. Allah'tan Türkiye'de her benzincide lastik tamircisi var. Problem olmuyor. Ama gecenin bir vaktinde Sırbistan'da, Bulgaristan'da lastik patladığı zaman elinizi açacaksınız, Allah'a dua edeceksiniz yani. Yapacak bir şey yok eğer yedek lastiğiniz yoksa. Yedek lastik çok önemli ama bende yok. Çoğu arkadaşımda yok. Çoğu yeni arabalarda yok. Patlamayan o Ruflex lastikler, Ruflex galiba onun adı. Ruflex lastikler var. Onlardan ne derece doğru, ne kadar sürede patlamıyor onu da bilmiyorum. Vallahi lastik işi önemli. İnsanlarda ayakkabı nasıl önemliyse arabada da lastik ve jant önemli. Çünkü lastik ve jant arabayı gösteriyor arkadaşlar. Arabanın şeklini, şemalini değiştiriyor. Onun için ben kendi arabamda, yani bu arabam zaten yeni, öbür arabalarımda biraz hafif profil yandan kaybettiği zaman ben lastikleri değiştiriyordum. Dördünü birden yeni lastik takıyordum. Bugüne kadar da o askerliğimin dışında hiçbir lastik problemi yaşamadım. Yıllarca gittim geldim. Kaç, belki 30-40 sefer gittim geldim şeye. Türkiye'ye belki daha fazla. Yollar hiç problem yaşamadım. Evet, nereden nereye geldik? Şimdi lastikçiye gidiyorum. Bizim bağlı olduğumuz bir lastikçi var. Orası da buraya yakın zaten. Oraya gideceğim. Hep birlikte orada bakalım lastiğin içinden ne çıkacak sevgili dostlar. Herhalde bir şey çıkacak diye tahmin ediyorum. Hep beraber göreceğiz ne çıkacağını. Hadi bakalım lastikçide görüşelim sevgili dostlar.
Sen de mi arabayla gidiyorsun abi?
Evet sevgili dostlar, bakalım lastikten ne çıkacak? Lastikten ne çıkacak? Evet, patlak olan lastik bu.
Evet dostlar, teknoloji böyle bir şey. O lastiği hiç havaya kaldırmadan bu makine suyun içine sokacak, bakacak. Bakalım hava nereden çıkacak? Sevgili dostlar, lastikte ne battı? Dışarıdan bir şey gözükmüyor ama lastiğin orta profilleri erimiş. Evet, buralardan fokurdamaya başladı. Şuradan bir hava kaçağı var.
Burada boyayı görüyor musun? Bak şurada bir tane boyla var.
Evet.
O çivi deliği.
Evet.
Tekeri kenarlardan ezmiş.
Evet.
Şuraya bak, şu tarafa bak. Şu kanala bak, kanala.
Şuraya. Şuraya bak. Parmağımın ucunu görüyor musun?
Kenarlardan yemiş.
Bak. Kenarı yememiş. Ezmiş tekeri.
Ezmiş yani kenarlarını.
GVB'yi ezmişsin yani.
Evet.
Nasıl diyeyim sana? Telleri yani kırmışsın.
Anladım.
Ben buna biraz daha hava vursaydım bu patlayacaktı.
Patlardı. Şimdi ne yapacağız bunu?
Bu çöp. Bunlar çöp. Sana iki tane yeni takılacak.
İki tane yeni lastik yapacağız. Tamam usta o zaman. İki tane yeni lastik takalım.
Çünkü bayağı bir ezmişsin yani.
Evet.
Ben buna 5 hava vurdum.
Biraz daha hava vursam patlar diyorsun.
9 falan vursaydım gümleyecekti.
Evet. Evet sevgili dostlar. Durum böyle. Lastiğin yenisi takılacak. Ötekisi de buradaki lastik de profilleri bitmiş. İki tane arka sağ tarafa yeni lastik takacağız sevgili dostlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Çivi batmış oraya. Çivi çıkmamış ama çivi yoktu. Herhalde çivi battı çıktı. Oradan hava kaçırdı. Ne zaman oldu bilmiyorum. Herhalde bir iki günde indi lastik oturdu. Zaten lastiğin profilleri de biraz bozuk. Kenarlarında da gösterdiği gibi ustanın ezikler var. Ben buna biraz da 8,5 bar bassam dedi bu lastik gümler dedi. Biz yük taşıdığımız için iki tane yeni lastik arka tarafa takacağız şimdi. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum sevgili kardeşlerim. Güle güle.